Tüm Avrupa'yı ilgilendiren bir haber, Belçika, Hollanda, Almanya, Avusturya, her taraf için geçerli. Avrupa Birliği'nde biliyorsunuz ki şu anda bir banka hesabından başka bir banka hesabına havale yaptığımız zaman bizim hesabımızdan hemen eksiliyor. Ancak karşı tarafa günler sonra e, giriyor hesaba. Bu yasal olarak değişecek. on saniye içinde hesaptan para çekilir çekilmez karşı tarafta hesaba girmiş olacak. Üstelik ücretsiz. Sofortüberweisunglar artık ücretsiz olacak. Hemen aktarılmış olacak. Ne zaman bu yasa yürürlüğe girecek? Bankalar birkaç hafta içinde bunu uygulamaya başlayacak. Yasal olarak iki bin yirmi beşten sonra mecburi olacak.